Kafeste yok. Buradan ne ders çıkarıyorlar? Demek ki kafes sağlam değil. <laughs> Ha siktir, şimdi yaraklara yan bastık bakışlarıyla hemen içeri girip bakıyorlar. Oğlum önce bir temkinli olun. Belki bir kenarda uyuyordur. Belki saklanıyordur değil mi? Hemen dinozorun kafesine girilir mi la? Fino mu bu? Bir de dinozor bunlara tuzak kurmuş. Kendini kaçmış gibi gösterip saklanmış falan. Yemin ediyorum bu dinozor bunlardan daha akıllı. Takip edileceğini anlayıp takip cihazını sırtından söküyor. O derece yani. Tabii ki dinozoru zapt edemiyorlar ve dışarı kaçıyor. Silah sıkılınca bana mısın demeyen, önüne ne çıksa un ufak yapıp öldüren bir canavar var. Bu malsa, pardon mal biraz hafif kaldı. Bu andavalın önde gideni ise üzerine koşarak gelen dinozoru tüfekle öldürmeye çalışıyor. Evet, tüfekle. O canavarı öldürmeliyiz yoksa hepimizi sikecek. Ben o şeye yüz yirmi sekiz milyar dolar verdim, tamam mı? Öldüremezsiniz. T L olsa tamam da yani dolar cinsinden. İyi öldürme de kur farkıyla siksin bizi. Amına koyayım patlatın gitsin ya. Ay savaş alanına döner burası, aileler var tamam mı? Dinozor şehri yakıp yıkıp ilerlerken her şeyden habersiz veletlerimiz hamster gibi gezmektedir. Abi park kapatılıyormuş, gitmemiz lazım. Oğlum biz V I P'iz. Milletvekili teyzemiz var bizim. Bize mi kapanıyor amına koyayım? Halkadır o. Cemile abla da tam bu sırada aa benim yeğenlerim vardı ya, onlara bakmalıydım diyerek son anda veletleri hatırlıyor. Canım yeğenim benim, kardeşin yanında mı? Kardeşim mi? Ha evet yanında. Çıkın oradan, hemen çıkın. Teyze seni anlamıyorum. Hattın Ürksel herhalde. Ürkünce sesin gidip geliyor. Dinozor diyorum, kaçın diyorum, kaçın. Dinozorlar mı? Evet çok güzeller ya. Anasını s**timin evlatları, kaçın diyorum. Anası s**miş yani. Aynen aynen ben de öyle diyorum ya, evet. Ulan madem telefon az çekiyor, bir mesaj at. WhatsApp'tan yaz. Bir şans iletilir belki. Yok aksiyon yaratacaklar ya, yapmıyorlar. Tam bu sırada koca dinozor bizim veletlerin karşısına çıkmasın mı? Normalde bir ayak darbesiyle camı tuzbuz edebilecekken yapmıyor. Neden? Çünkü başroller ölmemeli. Yavaş yavaş kırıyor. Abi bu şey kırılmaz değil mi? Tabi oğlum, kurşun geçirmez cam, şaka mısın? Ananı. Bakma öyle, kurşun geçirmez dedim. Pençe geçiriyor tabi yani. İnsanları üçer beşer harcayan dinozor iki veledi yakalayamıyor ve kaçmayı başarıyorlar. Bir de nasıl kaçtık ama deyip gülüyorlar. Oğlum senin benim başıma şöyle bir şey gelse bokumuz çıkacağı deliği şaşırır. Korkudan Fatiha'yı tersten okuruz. Ki teknik olarak tersten okunuyor. Bu ne gevşeklik kodumun pozitifleri. Dinozordan kaçmaya çalışan veletlerimiz ne tesadüftür ki eski Jurassic Park zamanından kalma bir araba buluyorlar. Şimdi Jurassic Park ne zaman çıktı? bin dokuz yüz doksan üçte. Bu yapım ne zaman çıktı? iki bin on beşte. Aradan nereden baksan yirmi iki yıl geçmiş ama arabanın yağ suyu kurumamış, aküsü donmamış, sapasağlam duruyor. Neden? Çünkü senarist öyle yazmış amına koyayım. Ne neden? Yeğenlerine ulaşamayan Cemile ablamızla dinolara fısıldayan abi veletleri bulmak için dinozorun yanına gidiyor.